Hepinize merhaba Juan ailesi, ben Kürşat. Bugün karşınızda gene garip bir o kadar da hepinizin merak ettiği bir videoyla buradayım. Bugün bütün yalanım, dolanım, gerçeğim her şey ortaya çıkacak ve bunların tek bir sorumlusu var, İbrahim abi.
Ben bir şey yapmadım. Ben sadece böyle veya böyle yapacağım. Yalanı söyleyen sensin eğer söylemişsen.
Arkadaşlar İbrahim abi yalan makinesi dedektörü uzmanı ve insanların yalan söyleyip söyleyemediğini artık kendisi uzmanlık <laughs> alanına getirmiş. Ve bundan dolayı da bugün İbrahim abinin yanına geldik. Benim de aklıma çok fazla sorularım vardı kendimle alakalı. Şimdi inanmak istemediğim veyahut da merak ettiğim şeyler vardı. Bir de sizler benim hakkımda çok fazla şey merak ettiğiniz için bugün kendimi buraya bağladım.
Sıkıntı senin tam karşında oturuyor şu anda.
Aa, buyurun. Şimdi bak ben yani bak ne bekliyorum ne geliyor.
Dostum bak. Çok güzel sorularım var.
Pis pis gülüyor.
İster misin?
Bu arada arkadaşlar buraya oturmak var o kadar sıkıntılı bir ortam ki yani şu an anlatamam size. O kadar gerginim ama hazırım. Siz de daha fazla sıkmadan artık videoya geçelim.
O zaman ben başlıyorum abi sorularıma.
Başla başla.
İlk sorum geliyor Kürşat.
Gelsin bakayım.
Arkadaş grubunda kıskandığın biri oldu mu?
Hayır. Bugüne kadar hiç kimseyi kıskanmadım.
Sen de onun arkadaş grubundansın. Sence doğru mu söylüyor?
Doğru söylüyor bence.
Yok. Gerçekten kıskanmadım ben.
Bizde kıskanma olmaz öyle ya.
Çok şükür. Vallahi öyle hani kıskanacağım en fazla neyini kıskanmışımdır? Üstündeki kıyafetindir yani mesela.
Yani.
O kadar yani. Yoksa duygularını, düşüncelerini, yükselişini hiç kıskanmadım.
Peki sosyal medyaya para için mi başladın?
Evet.
Herkes zaten para için başlıyor arkadaşlar. Aa, bir dakika lan. Sen ne zaman başladın?
Abi ben ilk olarak 2012'de ilk Beyblade videomu attım. 2016'da da YouTube'la ilk defa tanıştım ve ben tanıştığım zaman evet
2012. Bu arada yalan söylüyor. Yani para için başlamamış.
ben ilk YouTube'a ilk girdiğim zaman abi zaten YouTube'da para kazanma yoktu. Yani varsa da ben bilmiyordum ki o zaman
2000, 2012 dedi ya, şey diyecek sandım. Ben 2012'de YouTube'a başladığım zaman daha YouTube yoktu ha. <laughs>
<laughs> gerçekten ona benzedi valla. 2016'da ilk girdiğim zaman da gerçekten para falan kazanayım bilmem ne yapayım hani böyle bir şeyim yoktu. Çünkü tek bir amacım eğlenmek ve insanların yüzünü güldürmek. Bu benim gerçek hayattaki karakterime benziyor çünkü. Yani girdiğim ortamlarda da ilk amacım insanı güldürmek. Çünkü onlar güldüğü zaman ben de gülebiliyorum. Bunu da sosyal medyaya yansıttım sadece. Şükürler olsun. Gerçekten sosyal medya para için başlamadım.
Peki yine para gerçekten çok önemli bir faktör biliyorsun.
Evet.
Yine bununla ilgili bir sorum var. Paranın seni değiştirdiğini düşünüyor musun? Az da olsa yani. Hiç böyle hissettin mi paranın seni değiştirdiğini?
Çok değiştireni gördüm. Para insanı gerçekten çok değiştiriyor.
Evet, bence de öyle.
Ama ben değişmedim.
Evet veya hayır.
Hayır.
Sen ne diyorsun uzun zaman? Ne kadardır aynı gruptasınız? Yani birbirinizi tanıyorsunuz.
3,5 sene falan oldu.
3,5.
Daha önceden tanışıyorduk da 3 sene daha gruptayız.
3,5 yıl önceki Kürşat şimdiki Kürşat'la aynı mı? Para değiştirdi mi bu 3,5 sene boyunca onu?
Para
Doğru söyle ama.
Para değiştirmemiştir de değişti yani Kürşat.
değiştirmemiştir de.
Yok bizim sorduğumuz para.
Tabii ki de.
Senin kendi fikrin hayır diyorsun.
Ha yok. Yok hayır diyorum ben de. Değiştirmemiştir.
Bakalım.
Oğlum bir de para değiştirmişse vallahi kalkar giderim ha.
Değiştirebilir yani, niye?
Para nerede oğlum?
Para yok.
<laughs> Para yok.
Değiştirebilen bir para olmadığı için para bir şey değiştirmedi arkadaşlar.
<laughs> Gerçekten. Hani o para gelsin elime, değişip değişmeyeceğim o zaman göreyim ben. Sıkıntı yok yani.
Ya da şey kaç paraya değişiliyor abi?
Abi gerçekten abi vallahi ne kadarı değişiyoruz ya.
<laughs>
Yok abi şükürler olsun ya. Ha başka duygu, düşünceler, yaşadığım olaylar beni değiştirmiştir. Buna hiçbir şey söylemem.
Ya biz her gün değişiyoruz canım.
Aynen.
Tabii ama para değiştirmedi ya.
Yaşadığımız her tecrübe bizi değiştiriyor.
Evet.
Buradaki aslında şey hani paradan sonra kalktı mı olayı oluyor ya.
Ha konuş abi konuş, rahat konuş abi.
Ondan dolayı böyle hani genelde bu soruyu o anlamda soruyorlar yani.
Hı hı. Yok yok abi ya.
Bu arada ben bayağıdır bir sohbet ediyorum, video öncesi falan şey yapıyoruz. Yani ben hani tanımıyordum açıkçası şahsen gelmeden önce. Duyuyordum çok ama yani hiç egoya rastlamadım bu arkadaşlarda. Çok sevdiğim bir ekip.
Eyvallah sağ olasın.
Cansın abi vallahi. Allah razı olsun.
Dostum üzülerekten bir sorum daha var.
Üzülerek derken eyvah.
Üzülerekten. Gerçekten bu soruyu sormak istemezdim ama yani sonuçta şu an yalan makinesine bağlanmış.
Hazır bulmuşken.
Hazır bulmuşken yapıştırayım diyorum.
Gelsin.
Geliyor o zaman, hazır mısın?
Herkesin beklediği soru.
Juanlardan hiç ayrılmak istedin mi?
Hayır.
Oo.
Ya ben bundan eminim zaten de öyle sordum işte.
Hiç mi?
Hiç.
Ucundan azıcık kullandım. Doğru.
Beni var eden yer burası oldu çünkü.
Evet. Dostum işte görüyorsunuz değil mi? Bu kolay, ben kolay sorular soruyorum abi bunları. Ben şimdi bunu biraz geriyim.
Evet ya.
Ger ger zorla zorla biraz.
Değil mi?
Geldi Allah'ın seversen şımarma milletin içinde şurada.
O zaman geliyor. Ceren'le hala konuşuyor musun?
Şimdi.
<laughs> Ne oldu?
Bak bir dakika.
Of.
Ceren'le konuşmuyorum. En son Eda hastaneye kaldırıldı ya.
Hı.
O gün biz de gelelim diye.
Ben evet veya hayır demeni bekliyorum.
Tamam, hayır.
Açıklama yapma bana.
Şu anda iletişiminiz yok diyorsun.
Şu an konuşmuyoruz hiçbir türlü.
Evet, birisini çok iyi tanıyorsanız nereden şey yapacağınızı da biliyorsunuzdur. Mesela yakalarsınız. <laughs>
Sen var ya çok fenasın yemin ediyorum.
Ne yaptım oğlum? Sen var ya insan değilsin ha.
<laughs>
Ya bir söyleyeyim mi ne biliyor musun?
He.
O Eda'nın araba çarpmış diye de o gün aradı beni, en son o gün konuştum telefonda.
Evet. Dostum konuşmuştuk sonuçta yani konuşuyordun.
Ha, konuştum. Bir öncesinde bir kere daha, 2 hafta önce falan, 3 hafta önce bir kere daha konuştuk. Orada da böyle bir kavga edercesine bir olay oldu.
Çıkıyor çıkıyor. Şimdi bir
Ya
Daha çıkıyor.
de 2 ay önce de şöyle
o kadar.
Dün
O kadar.
olmuş.
beni aradı falan filan diyeceksin.
Aa, yok gerçekten öyle bir şey yok arkadaşlar.
Peki o zaman bir sorum daha geliyor. Ben bunun cevabını yine biliyorum ama sorayım. Alayına şarkısını prim için mi yaptın?
Hayır.
Bir gülerek söyledin.
Ya bu soru var ya, beni kahrediyor abi. Alayına şarkısı 14 milyon oldu abi.
Kaç izlendi? 14. Güzel. Ne zaman çıktı bu şarkı?
Bir ay 10 gün, 15 gün.
Bir ayda güzel 14 milyon.
Ya burada olay abi ne biliyor musun? Ben bu şarkıyı gerçekten prim için yapmadım. Zamanında YouTuber'lar birbirlerine diss attılar. İşte biziz, YouTube benim işim gibisinden. Ben de TikToker'larla alakalı böyle bir olay başlattım. Yani dedim ki TikTok'a diss, bu kişisel bir diss de değil zaten.
Dedin ki bütün YouTuber'ların ben alayının öyle mi dedin?
Gibi yani.
<laughs>
Gibi abi sayılabilir, evet.
Zorlu bir soru daha geliyor.
Soruları sorarken gözleri gülüyor adam.
Sen var ya vallahi bu var ya cinlendi ha bu. Hani böyle geceleri kediler cinlenir ya, aynı onlar gibi oluyor.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. <laughs> Peki, hiç hayatını aldığın bir kadını aldattın mı?
Hayır. Kontrol et abi.
Sence aldatmış mıdır belki?
Ya bence o yaptı diye yapmışsındır ya. Bence yani.
Anlatmadım ya.
<laughs> Yemin etme oğlum, niye yemin ediyorsun? Aldatmamış mı? Allah Allah.
Bir şaşırdın belki, hayırdır?
Aldatmadım ya. Yok, benim gerçekten eskilerime saygım var ya.
Şaşırdım abi ya. Eskilerime saygım.
Tabii.
Belki içinde şey, biz aldatıyoruz abi normal mi? <laughs>
Yok yani eski sevgililerime ya da hayatıma aldığım kim olursa olsun. Yani fark etmez. Herkese saygım var.
O zaman geliyor sorum hazırsan.
Bak düzgün soru sor bana, tamam mı?
Tamam, çok çok düzgün bir soru soruyorum.
Parayla ilgili bir şey soruyor.
Şu an soruyorum.
Ayda ne kadar kazanıyorsun falan de ha.
Şu an bunu soruyorum abi valla. Ayda 50.000 TL'den fazla kazanıyor musun?
Hayır. Keşke. Keşke.
Lan TikTok'ta para var diyorlardı hani yok mu?
Abi o kadın influencer'larda ya, erkeklerde yok ya. Gerçekten 50 bin liranın üstüne kazanmıyorum. Bu arada yani keşkelerim arasında kazanmak isterim tabii ki de.
Kim istemez?
Tabii ki. Kim istemez ki?
Yani kim istemez ki yani. Ama kazanmıyorum şu an. 50 bin lira aylık, ooo iyi ciro ha. Temiz para vallahi.
Arabayı da aldım.
Ne diyor abi? <laughs> Ne?
<laughs> Arabayı da aldım.
Sıkıntı yok.
Doğru.
Doğru mu?
Doğru. Sanki bilmiyorsun, belki biliyorsun.
Yok abi, araba falan aldı ya, o yüzden dedim kazandım acaba. Yani bilmiyorum da yani.
Belki krediyle almıştır.
Doğru. <laughs>
Abi kredi falan çektim diyor, bir baksana yalan mı söylüyor? Bu var ya çok yalan söylüyor, 50 binden fazla kazanıyor. Bir bakalım biz ona ya. Bana da yalan söylüyor, kredi çektim falan dedi, yalan bu yani. Geliyor o zaman. Sosyal medyada bir idolün var mı?
Sosyal medyada bir idolüm <clears throat> eskiden vardı, şu an yok.
Neden eskiden vardı?
Çünkü o da bıraktı.
<laughs>
He.
Bıraktı yani.
Bıraktı. Güzel.
Ya bırakmasaydı mesela
Ya şu an idol olarak gördüğün biri yok.
şu an idol olarak gördüğüm birisi yok ama onun yerini almak istediğim birisi var. Yani Türkiye'de, evet, Türkiye'de öyle bir boşluk var.
Evet veya hayır.
Hayır, idol olarak görmüyorum kimseyi şu an.
Türkiye'deki o boşluğu dolduracağım yani.
Kim peki o boşluk?
Ekin Soyak. Aynen vlogger. Yani Türkiye'nin gözümde sosyal hayatını, gündelik hayatını hiç görmemezden geliyorum bu arada. Ama iş hayatında bugüne kadar gördüğüm en iyi vlogger. Yani Türkiye'deki en iyi vlogger diyebilirim. Onun yerini almak isterim yani. Dostum güzel bir soru bekliyorum senden.
Geliyor o zaman. Hazır mısın Kürşat?
Hazırım.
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 Hazırım ajanda.
Uf, heyecan bastı.
<clears throat> Oğlum ben de ne kadar böyle şey sorular hazırlamışsın ya.
Sen bir şey söyleyeyim mi? Karşında kim demiyorum? Magazin TikTok gibisin ha. Vallahi bak.
Magazin Berke Sucuk. Ceren Yaldız'dayken ciddi mi düşündün?
Herkes gibi evet.
Niye herkes gibi?
Yani her...
Herkes bence değil, herkes gibi değil. Herkes ciddi düşünmüyor.
Yani.
Bazıları prim için.
Bu buralara kimler kimler oturmuş, bu adam neler neler görmüş görüyor musun?
Evet.
Ben en azından şöyle söyleyeyim. Kendim için söylüyorum.
Evet ve hayır diyecek.
Evet, ciddi düşünüyordum. Şey. Vallahi.
Böyle yapıyoruz hani çaka.
<laughs>
Evet doğru.
Bir sorum daha var. Son sorum bu.
Son soru.
Evet.
Ha.
Son bir sorum daha.
Kenara sıkıştırma ama beni.
Yok.
İnsan ol.
İnsanım zaten.
Tamam.
Şu an. Bak şu an değil şu an.
<laughs>
Bu espri yapmazsam olmazdı.
Şimdi.
Şu an hayatında biri var mı?
Şu an hayatımda birisi yok.
Flörtün de yok.
Flörtüm de yok.
Yalan söyleme kanka.
Şimdi flörtle hayatında birisi var mı?
Ya konuştuğun hayatında ha.
Ayrı sorular. Bunları karıştırmayalım.
Yok.
Sevgilin var mı?
Yok.
Diye sor.
Ha sevgilin var mı yani?
Yok. Gerçekten yok.
Evet gerçekten çok dürüstsün dostum.
Arkadaşlar bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün sizler için yalan makinesine bağlandım ve ben gayet masum ve güzel bir şekilde çıktığımı düşünüyorum. Böyle bana garip garip gülme.
Evet.
Bu videonun bir de diğer asıl tarafı var. O da İbrahim abinin kanalına çekildi. Onu da ilk olarak salı günü Twitch yayınında canlı canlı izleyecek. Doğru mu abi?
Salı veya çarşamba banım ne zaman açılacak tam bilmiyorum ama <laughs> banlıyım.
Abi oradan banlanmış. Banın açıldığı gün oradan da izleyebilirsiniz. İbrahim abinin bir de YouTube kanalından paylaşılacak. Oradan da İbrahim abi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere Juan ailesi. Kendinize çok iyi bakın.
Bana kızmayın sakın sorular için.
Bunlar zaten sizin sorduğunuz sorular.
Evet yani.
Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz.